Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu videomda ve daha sonrasında takip eden videolarda e, yeni başlayanlar için, ama gerçekten yeni başlayanlar için e, başlama tekniği, zincir, çakma trabzan, ikili trabzan, sık iğne, kesme e, nasıl yapılıyor bunlardan bahsedeceğim. Çünkü fark ettim ki benim e, daha önce yeni başlayanlar için e, diye belirttiğim videolarımda gerçekten yeni başlayanlar için e, olmadığını fark ettim. Yani çünkü insanlar direkt eline tığı aldığında çakma trabzan nasıl yapılıyor e, diye e, kafalarında bir soru işareti oluşuyor. Daha doğrusu çakma trabzan ne diye bana e, gerek Instagram'dan gerek e, YouTube yorumlarınızdan yazmışsınız. E, biz de böyle bir şey düşündük. E, nasıl başladığımdan tutun da zincir nasıl çekilir, trabzan nasıl yapılır, trabzanla kesme nasıl olur bunlardan bahsedeceğim. Ama bunları tek bir videoda toplamak yerine e, oynatma listesi oluşturmayı düşünüyorum. Şimdi ilk videomda zincir çekmeye nasıl başladığımızı göstereceğim. Şimdi benim tığım iki buçuk numara. İpim de zaten nako pırlanta. Bundan başka ip kullanmıyorum. Her defasında da belirtiyorum. Ama siz normal patik ipleri de kullanabilirsiniz veya ne örecekseniz ona göre. Şimdi tığımızı bu şekilde tutuyoruz. Tığımı taktıktan sonra kendi etrafında dö- dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey oluşuyor. Şu kısım biraz uzun olursa tutmanız da kolay olur. Ve ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde başlamış oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne çok gevşek ne çok sıkı bir şekilde tığımın kancalı kısmıyla ipi alıp içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Bu oldukça basitti tabii ki. Şimdi hemen aynı videonun içinde bir miktar zincir çektikten sonra sık iğne ile başlayalım istiyorum. Şimdi diyelim ki sık iğne yapacağız. Yapmamız gerekiyor bir yerde. Ya da en basitinden kordon öreceksiniz. Bir patik ördünüz, bağcığını yapacaksınız. Gerçi patik ördüyseniz e, bunu çok daha basit bir şekilde yapabilirsiniz ama diyelim ki sık iğne. Sık iğne nasıl yapılır? Şimdi arkadaşlar zincirin üzerinde bir, ikiyi atlayıp üçüncüye tığımı tek katından, bakın tek katından batıyorum.
Çektim. Burada iki tane ilmeğim var. Tekrar ipimi dolayıp bir defa da çektiğimde bunun adı sık iğne oluyor. Tekrar göstereyim. Bu çektiğim zincirin tek kanadından battım ve ilmeğimi aldım. İki tane ilmeğim var tığımda. Bunu bir defada çektiğimde bunun adı sık iğne. Bakın başına dolamıyorum. Bu başka bir şey oluyor o zaman. Bu şekilde sık iğne yapmış oluyoruz. Şimdi hemen o zaman yeri gelmişken ben sık iğne ile kesme nasıl olur onu da göstereyim. Şimdi patiklerimizin bazı yerlerinde genelde sık iğne ile kesme yapmıyoruz ama e, yine de ben lazım olur diye göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki patik bir yerde kesme yapmanız gerekiyor. Bazen e, bol oluyor bot kısmını örerken patiğin. Bol olduğu zaman e, arada bir kesme yapıyorum ben. Evet. Şimdi aynı işlemi yapıyorum. Tekrar tek kanadına batıyorum. İlmeğimi aldım değil mi? İki tane ilmeğim oluştu. Yandaki zincire de batıp, ilmeğe batıp bir ilmek daha çıkardım. Bakın üç tane var şu anda. Bunun hepsini aynı anda çektiğim zaman kesme yapmış oluyorum. Tekrar göstereyim isterseniz. Bir kere sık iğne yaptım. Yanındakinden de alıp üç ilmeği aynı anda çekiyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor o zaman da. Genelde biz kesmeyi sık iğne ile yapmıyoruz arkadaşlar ama yine de bilin istedim. Şimdi takip eden diğer videolarda da çakma trabzan, trabzan ve bunlarla kesme nasıl olur onları anlatmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.